Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün vlogumu gelin hanımla açayım dedim. Bugün onun günü başlıyor. Hayırlı olsun inşallah tekrar.
Merhaba. Hepinizi öpüyorum.
<laughs> Zinet ablama çok dua eden oldu. Konuşamadım. Allah razı olsun. Burada
Herkesten Allah razı olsun duaları için.
amin inşallah.
Hepsine sevgilerimi gönderiyorum.
Burada Meryem ablam. Önde Mevlüt abi. Bugün şeye gidiyoruz. Bu akşam böyle kendi aramızda bayan bayana bir eğlence yapacağız. Yani bugün aslında böyle şey, hani düğün günü sayılmaz ama bir mekan konuna konuştuk. Orada da 80'ler 90'lar gecesi yapılıyormuş bu akşam. Kaç kişi olacağız Zinet abla? <clears throat> Boğazımda da pastil var yalnız.
Vallahi bilmiyorum, 20-30 kişi var. Olur herhalde.
Aa, 20 kişilik diye ayırttırdım ama neyse.
Yok, 30 olmaz ya.
30 olmaz, yok. 20 kişi falan olur. 25 kişi en fazla. Ben öyle dedim mekana. Şimdi İzmit'e gidiyoruz. Sonra Meryem, Zinet ablam, ben, ablam kuaföre gideceğiz. Birer fön çektireceğiz saçımıza. Oradan da şeye geçeceğiz. Mekana geçeceğiz. Mevlüt abi.
Merhaba.
<laughs> Dün Ankara'dan geldi Mevlüt abi artık. Neden ben bu takipçilerimi 10 dakika arayla kaçırıyorum? Şimdi geldim dükkana. Ablamla Meryem bir şeyler alınacaktı böyle el süsleri falan akşam için. Onları almaya gittiler.
Lav taşı var mı? Şu kırmızı olan var mı?
Ben de şimdi dükkana geldim. Burada hazırlanacağım. Bir fön çektirmeye gideceğiz. Oradan geceye geçeceğiz inşallah. Burada da bakın benim yeni çelik ürünlerim var. Ben daha çeliği getirdiğimden beri bu kadar güzel, bu kadar orijinal şeyleri hiç satmadım ama bunları şimdi açamıyorum. Çünkü önce bir faturalarına göre fiyatlandırmalarını yapmam lazım. Bunları size sanırım pazartesi günü göstereceğim ama yani yemin ediyorum ki size böyle güzel bir çeşit yok. O kadar söyleyeyim, bayılacaksınız bunlara. Ve hepsinden de en fazla 3'er adet stoklu yapabildim. Çünkü bunlar her zaman gelen ürünler değil. O yüzden herkes böyle kapış kapana götürüyor bunları. Bugün ben yokken kargom gelmiş. Yani ben gelmeden gelmiş. Bunları size sonra göstereceğim. Şimdi Meryemler geldi, bunları almışlar. Bride bu önüne böyle asılıyormuş. Samicim tutsana. Bunlar böyle taçlar. Şey diyor. Gelin team. Gelin ne deniyor? Bride team. Gelin ekibi. Bu Zinet ablam için. Bunun böyle taşları oluyordu aslında. Taş taş oluyordu. Bu da pastanın üzerine ama böyle en sadesini onlar almak istemiş. Bu da böyle ellerimizin üzerine şey gibi böyle sticker dövme gibi. Bunun pastanın üstüne de almıştık bunlardan.
İç mekan ayrıymış.
Ha, ayrıymış. Tamam, bir tane de bundan almışlar. Böyle bu aldıklarım. Çok fazla bir şey zaten gerek duymadık. Yani böyle az, hemen gecenin amacını belli eden bir şeyler olsun dedik. Şimdi kuaföre geldik. Zinet ablam burada zaten. Biz de hemen geleceğiz yanına. Beni bir görsenize ne haldeyim. Bakın ne haldeyim. <laughs> Saçımı yıkadım, tepeden topladım. Şimdi burada makyajımı da yapacağım. Saçlarımı hemen bir fön çektireceğim. Çıkacağız.
I know you told your friend you're Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Hazır müzik yokken göstereyim dedim ama müzik açıldı. Şu trench coat'umu da yeni aldım. Önüm çekildi. Şimdi dükkana gidip giyineceğim. Şöyle şuradan bağlamalı kısa. Böyle burada bir düğmesi var. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Ben de. Hadi bakalım, hazırlandık kızlar. <laughs> Kübra da geldi Akmeşe'den. Hazırız. Şimdi dükkana geçiyoruz. Ben orada beyaz bir gömleğimi giyeceğim. Bu üstümdekilerle gitmeyeceğim. <laughs> Bu akşam belki hani konuşarak çekemem. Müzikli de olabilir. Ama size yine de o 80'ler 90'lar gecesi de olacak bir şey gideceğimiz mekanda. O yüzden çekmek istiyorum. Yani farklı bir konsept olduğu için şöyle yukarıdan tutayım. O yüzden size de çekmek istiyorum. Müzik koyarım ama yine de çekerim. Yani telif olduğu için orada müzik çalacak. Belki sesli koyamam. Ama yine de inşallah koyacağım sizin için. Şöyle beyaz gömleğimi giydim. Yakalarını çok şimdi düzeltmedim. Çünkü üzerime zaten trench coat'u giyeceğim ya. Böyle bol pantolon giydim. Altına stilettolarımı giydim. Yine size göstereyim dedim böyle. Düğünde de tabii şey giyilecek. Abiye giyilecek. Ah terledim, görüyor musunuz? Şu küpelerimi taktım. Kırmızı olduğu için uçum. Ah bak burası. Heh, yamulmuş. Şu küpelerimi taktım. Sami nasıl oldum? Bakın beni bekliyor herkes. Diyorum ki hayır, vlogu göstermeden gidemeyiz. 2 dakika çekeyim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Otoparkta bekliyoruz. Nasıl da şansına yağmur yağıyor. Yani 1-2 saattir durmuştu. Evet. Şöyle, abla kız. Ben kırmızı ruj, sen kırmızı ceket. Kardeş olduğumuz belli olsun.
Kardeş olduğumuz belli olsun.
Belli olsun. Kızlar da orada bekliyor. Mevlüt abi, Zinet ablam gittiler. Biz Sami'nin arabaya bineceğiz. Hah, o da geldi.
Ay gecenin sonunda çorbacıya geldik. Burada İzmit'te şahane çorba var. Şimdi burada birer kelle paça falan içeceğiz. Atom tatlısı yiyeceğiz. Ama o kadar yorulduk ki ben ayakkabılarımı çıkardım, bağdaş kurdum. Bakar mısınız?
Şuraya bakar mısın abla?
Vallahi herkes ayakkabılarını çıkardı koltuğa. Ay çok yorulduk. Çok güzel bir akşamdı ama. Biraz canlı yayın açtım. Sese bak, gitti benim ses.
Vallahi.
Şey gibi.
Arkaya gelmeyin.
Ay çok yorulduk, çok üşüdük.
Kızımızı da okuldan getirdik. <laughs> Ders çalıştırıyoruz.
Eh.
Çok kötü, çok buyurun beni.
Ay çok. Yeni bir günden herkese merhabalar. En son akşam şeyde çorbacıda çektim. Evet. Gözlerim de şeyle sildim. Yıkama jelimi annemlerde unutmuşum. Bu Rosens'in sütüyle, güllü sütüyle sildim. O da hiç güzel çıkarmadı. Böyle diplerine bıraktı. Ay ay dün akşam orası çok güzeldi. Çok eğlendik. Ama sigara içilen bir mekandı. Ve o kadar çok insan sigara içti ki aynı anda sürekli böyle sis gibiydi. Yani mekanın içi sis gibiydi. O da var, hava serinledi. Sanırım karavanda da üşüttük. Sami dinlemedim. Bana o dedi birkaç gecedir hani Nilgün biraz serin oluyor, eve çıkalım mı dedi. İyi falan dedim ama sonra o benim karavanı istediğimi anlayınca tamam tamam kalalım dedi. Neyse dün sabah daha başladı böyle boğazımda bir böyle öksürük gibi bir yanma gibi bir şey. Ama dün oradan gece geldik. Neyse ben yattım. Sami geldiğimde uyumuştu zaten. Bizim Mevlüt abi getirdi.
Ondan sonra geldim. Uyudum. Gece saat kaçtı bilmiyorum. 3 müydü 4 müydü? O kadar çok sıtmayla uyandım ki nasıl sıtmalanıyorum. Boğazım böyle bir kazınmış gibi. Çok kötüydüm yani. Gece çok kötü bir gece geçirdim. Allah beterinden saklasın. Ondan sonra neyse sabah hemen kalktım. Burada hemen benim evimin bitişi biliyorsunuz sağlık ocağı. Aile hekimimize gittik. Çok da tatlı bir bayan sağ olsun. Ondan sonra o işte muayene etti. Işıkla falan baktı. Cuma selası okunuyor. Ondan sonra şey verdi. 2 kutu antibiyotik verdi. 2 tane amoklevin verdi. 5 gün 5 gün kullanacaksın. 10 gün dedi. Faranjit dedi. Çok şey olmuş dedi. Yani fazla olmuş boğazında faranjitin dedi. Bir kutu aferin verdi. Bir de majezik verdi. Çok güzel bir gargara dedi. Bunu da yap, boğazını rahatlatacak dedi. Ondan sonra doktordan saat zaten 9'a çeyrek vardı. Doktor geldi. İlk hemen ben girdim. Hemen oradan ilaçlarımı aldım. Sami ile anneme gittik. Saat şu an kaç? Bir dakika. Saat 12. 12'ye 2 var. Ondan sonra hemen anneme gittim 9'da. Saat 11'e kadar Sami de bana sağ olsun koltukları falan çekmekte yardımcı oldu. Annem kızdı. Hayır yapma, hastasın. Nasıl kızdı? Yok dedim ya, yoksa sana kalacak yani. Düğünüsü şimdi gelen giden de olur. Annemin alt katını sildim, süpürdüm, halılarını kaldırdım. 2 saatte alt katı bitirebildik ama Sami'nin sayesinde. Allah razı olsun, bana hep çekti koltukları. Ondan sonra annemin evini toparladım. Geldim buraya. Burada bulaşık makinemi yerleştirdim. Biraz evimi toparladım. Çok fazla bir şey yapamayacağım zaten. Halim kalmadı. İlaçlarımı içtim. Saat kaçta içtim işte, 11.30'da içtim. Gece 11.30'da bir daha içeceğim. Öyle baksanıza arkada yatağım bile şey, yorganımı hemen çektim, öyle duruyor. Belki uzanırım yani halsiz kalırsam. Ama dedim ki dün akşam vlogu, akşam biraz canlı yayında açtım size. Söz vermiştim çünkü inşallah düğünde de açarım. Akşam öyle kendi aramızda bir eğlenceydi. Günlerden cuma, yarın Zinet ablamın nikahı var. Hepsini size Allah nasip ederse yapabildiğim kadar vloglayacağım. Nikahı var. Nikah için önce kuaföre gideceğiz hepimiz hep birlikte. Oradan nikaha, nikahtan sonra da akşam düğüne. Organizasyon şirketi gelecek. İşte havuz başına ablamı süsleyecekler. Yemek olacak. Eğlence olacak. Orada olacağız yani inşallah vloglayacağım. Ama dedim ki bu vlogumu sonlandırayım. Böyle pat diye kesmeyeyim. Sizlere saygısızlık olmasın. Yine yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Güzel yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederim. Cuma vakti inşallah herkesin hayırlı, mübarek bir cuması olsun diliyorum.
Bu akşam yayınlayacağım vlogu. Hayırlı cumalar tekrar, Rabbim gönlünüzden geçen her güzel şeyi nasip etsin. İnşallah hepinize hep dua ediyorum. Gerçekten her zaman dualarımda varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın, olur mu? Konuşamadım. Yorum yazmayı unutmayın. Ne olur. Eksik etmeyin. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.